Herkese selam. Bugün hepimizi çocukluğumuza götürecek, içimizi ısıtan bir konudan bahsedeceğim. Pokemon tasoları. Hani şu marketten aldığımız cips paketlerini elimizde mıncıklayıp içinde taso var mı diye kontrol ettiğimiz. Arkadaşlarla sokak aralarında, okul bahçelerinde oyunlar oynadığımız o efsanevi küçük tasolar. Belki sen de benim gibi cips paketini açtığında içinden çıkan tasoyu görünce havalara uçardın ya da nadir bir taso bulduğunda arkadaşlarına hava atardın. Peki bu tasolar nereden çıktı? Nasıl bu kadar popüler oldu? Ve neden şimdi koleksiyonerlerin gözdesi? Hazırsan bu nostaljik yolculuğa başlayalım. Her şey bin dokuz yüz doksanların başında Meksika'da başladı. Taso kavramı aslında ilk olarak Meksikalı bir cips üreticisi olan Sabritas tarafından ortaya atıldı. Sabritas, Frito-Lay'in Meksika'daki kolu olarak biliniyor ve Frito-Lay bildiğiniz gibi dünya çapında Lay's, Cheetos gibi markaların sahibi olan dev bir şirket. Sabritas, cips paketlerinin içine küçük renkli tasolar koymaya karar verdi. Bu tasolar çocukların ilgisini çekmek ve cips satışlarını arttırmak için tasarlanmış bir promosyon ürünüydü. Taso ismi ise Meksika'da popüler bir okul oyunu olan Taconazo'dan geliyor. Bu oyun çocukların ayakkabılarıyla şişe kapaklarını fırlatıp en uzağa göndermeye çalıştığı bir oyundu. Taso kelimesi de işte bu topukla vurma hareketlerinden ilham aldı. İlk tasolar bin dokuz yüz doksan dört yılında Sabritas'ın cips paketlerinde Looney Tunes ve Tiny Toons karakterleriyle piyasaya sürüldü. Bu tasolar renkli tasarımları ve eğlenceli oynayışlarıyla kısa sürede Meksika'daki çocukların sevgilisi oldu. Peki tasolar nasıl Pokemon tasolarına dönüştü? bin dokuz yüz doksanların ortalarında Pokemon, Japonya'dan başlayarak dünya çapında bir fenomene dönüştü. Pokemon oyunları, anime serisi ve kart oyunlarıyla çocuklar arasında bir çılgınlık yaratmıştı. Frito-Lay bu popülerliği fark etti ve Pokemon'u tasolarla birleştirme fikrini hayata geçirdi. bin dokuz yüz doksan dokuz yılından itibaren Pokemon tasolar, Sabritas ve Frito-Lay'in diğer markaları aracılığıyla dünya çapında cips paketlerinde yer almaya başladı. Türkiye'den Avustralya'ya, Brezilya'dan Endonezya'ya, Güney Afrika'dan İsrail'e kadar pek çok ülkede çocuklar Cheetos, Lay's, Doritos gibi cips paketlerini açarken içinden çıkan bu küçük tasolarla tanıştı. Pokemon tasolar hepsini yakala sloganıyla piyasaya sürüldü ve gerçekten de hepimizi yakaladı.
İşte Pokemon tasoları.
Ruffles, Lay's, Doritos ve Cheetos'la sen de Pokemon eğitmeni olabilirsin. Kuleni yap, savaşçı tasonu seç ve kuleye fırlat. Çevirdiklerinden güçlüysen kazanırsın. Hepsini yenmek için eşin süper tasosunu bul. Ruffles, Lay's, Doritos ve Cheetos paketlerinden al, fırlat, çevir, kazan.
Peki bu tasolar tam olarak neydi ve neden bu kadar sevildi? Pokemon tasolar genellikle plastikten yapılan yuvarlak veya bazen sekizgen şeklinde küçük tasolardı. Üzerlerinde Pikachu, Charizard, Mewtwo gibi popüler Pokemon karakterlerinin ya da Ash, Misty, Brock gibi anime karakterlerinin resimleri bulunurdu. Bazı tasolar özellikle nadirdi ve holografik efektlere sahipti. Ki bunlar koleksiyoncuların gözdesiydi. Mesela bir holografik Charizard tasosu bulduysan mahallede kral gibi hissederdin, değil mi? Tasoların arkasında genellikle Pokemon'un türü, güçlü ve zayıf olduğu türler gibi bilgiler yer alırdı. İnsan karakterleri ise her türe karşı güçlü olarak kabul edilirdi. Bu da onları oyunda çok değerli kılardı. Tasoların oynanışı da bir o kadar eğlenceliydi. Oyun Japonya'daki geleneksel Menko oyunundan esinlenmişti. Menko, oyuncuların süslü kartları veya tasoları yere atarak rakiplerinin tasolarını çevirmeye çalıştığı bir oyundu. Tasolar da benzer bir mantıkla oynanıyordu. İki veya daha fazla oyuncu tasolarını yüzü aşağı bakacak şekilde bir yığın halinde dizerdi. Sırayla bir tasoyu yığının üzerine atardın ve devrilip yüzü yukarı dönen tasoları kazanırdın. Türkiye'de bu oyun bazen çarpma ya da vurma oyunu olarak da biliniyordu. Her mahallede, her okulda farklı kurallar olurdu. Kimisi en kalın taso en iyiyi devirir derdi. Kimisi holografik tasolarla hava atardı. Bazıları da tasoları sadece biriktirir, oynamaya kıyamazdı. Pokemon tasolarının popülerliği sadece oynanışıyla sınırlı değildi. Bu küçük tasolar sosyal bir bağ kurmamızı sağladı. Okulda, mahallede arkadaşlarla taso takası yapardık. Benim Mewtwo'm var, senin Jigglypuff'la değiştirir misin? Muhabbetleri hepimizin aklında. Nadir tasolar için pazarlıklar yapar, bazen bir taso için koca bir cips paketi alırdık. Türkiye'de de Cheetos ve diğer Frito-Lay markaları sayesinde tasolar doksanların sonu ve iki binlerin başında çocukluğumuzun ayrılmaz bir parçası oldu. Ama Türkiye'ye özgü bir durum da vardı.
Cips paketlerini mıncıklamak. Marketlerde paketlerin içindeki tasoları hissetmek için elimizle kontrol ederdik. Tabi bu market sahiplerinin hiç hoşuna gitmezdi. Kızım, oğlum, paketleri ezmeyin diye bağıran amcaları hepimiz hatırlıyoruz değil mi? Farklı ülkelerde tasolar farklı şekillerde piyasaya sürüldü. İngiltere'de Walkers cipsleriyle dağıtılan tasolar iki bin iki bin bir yıllarında iki set halinde piyasaya sürüldü. İkinci setteki tasolar Pokemon Gold ve Silver oyunlarının çıkışına denk getirilmişti ve hologram efektliydi. Bu tasoların arkasında Pokemon'un boyu, kilosu ve türü gibi Pokédex bilgileri yer alıyordu. Toplamda altmış milyon taso üretilmişti. Düşünsenize, bu çılgın bir rakam. Tasolar sadece Pokemon'la sınırlı kalmadı. Zamanla Yu-Gi-Oh!, Star Wars gibi farklı serilerin tasoları da üretildi. Ama Pokemon tasolar her zaman en popüler olanlarıydı. iki binli yılların ortalarına doğru tasoların popülerliği yavaş yavaş azaldı. Cips paketlerine taso çıkmamaya başladı. Çocuklar başka oyuncaklara ve oyunlara yöneldi. Ama tasolar hiçbir zaman unutulmadı. Bugün koleksiyonerler bu küçük tasoların peşinde koşuyor. Özellikle holografik tasolar veya ilk nesil Pokemon tasoları Etsy ve eBay gibi platformlarda yüksek fiyatlara satılıyor. Bir tam set elli birlik Polonya serisi ya da holografik bir Mewtwo tasosu yüzlerce dolara sahibini bulabiliyor. Kim derdi ki bir zamanlar cips paketlerinden çıkan bu küçük oyuncaklar yıllar sonra koleksiyonerlerin hazinesi olacak. Peki neden bu tasolar bu kadar özeldi? Çünkü onlar sadece bir oyuncak değildi. Tasolar çocukluğumuzun arkadaşlıklarını, rekabetlerini, pazarlıklarını ve o saf heyecanını temsil ediyordu. Bir taso bulduğunda yaşadığın o sevinci, arkadaşınla takas yaparken hissettiğin heyecanı ya da kaybettiğin bir oyunda duyduğun o minik hüznü hatırlıyor musun? İşte bu duygular tasoları unutulmaz kıldı. Bugün otuzlu yaşlarında olanlar çocuklarıyla taso oynayarak o günleri yeniden yaşıyor. YouTube'da, Reddit'te, X'te insanlar hala taso anılarını paylaşıyor. Eski koleksiyonlarını sergiliyor. Hatta bazıları keşke hala cips paketlerinde taso olsa diye hayıflanıyor. Ve hatta daha da ileriye gidip imza kampanyaları bile başlatanları gördüm. Şimdi sıra sende. Yorumlarda senin taso anılarını okumak istiyorum. En sevdiğin taso hangisiydi? Holografik bir taso bulmuş muydun? Ya da marketten cips alırken paketleri mıncıkladığın oldu mu? Belki de hala bir kutuda sakladığın tasoların var. Videoyu buraya kadar izlediysen beğenmişsindir. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutma.
iki bin yirmi beş yılının sonuna kadar kendime bin abone olma hedefi koydum ve şu an dört yüz on abonedeyim. Sen de abone olursan çok sevinirim. Bir sonraki içeriğe kadar kendine çok iyi bak. Günün ve haftan güzel geçsin.